Herkese merhaba arkadaşlar. Tulpar kanalına hoş geldiniz. Bildiğiniz gibi... Yo, onu söylemeyeceğim dedim ya. Şöyle yapalım. Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Merhaba arkadaşlar. Kutu açılımına geçebiliriz. Ulan ne kötü oldu ya. Heyecanıma verin. Şurada bir bağlantı yeri var. Şurada da bağlantı yeri var. Bu buna uymazsa
Basma basma. Basma, al kırdım kırdım.
buraya kadar izleyen arkadaşlarımız için buraya kadar izleyen arkadaşlara çok teşekkür ediyorum. Merhaba arkadaşlar, Tulpar kanalına hoş geldiniz. Beni en yakından ve hareketsiz şekilde gördüğünüz ve benim de muhtemelen çok heyecanlı olduğum bir video olacak bu. Çünkü 3 tür giriş yapıyorum. Şu an girişimi bile bu kadar uzun tuttuysam bakalım videonun sonunda ya da videonun sonuna kadar ne olacak bilmiyorum. Bildiğiniz üzere intercom uzun yol yapan herkesin vazgeçilmezi haline geldi. Bununla da ilgili ülkemizde Crown Micro olsun ya da KN Master olsun büyük bir çekişme halinde. Bundan memnunum. Yerli olması özellikle iki markanın da benim işime geliyor. Hem kendilerini yarış halindeyken geliştirmeleri hem de yedek parçalar konusunda bizlere yardımcı olmaları iki markanın da takdir edilmesinin gerektiğini düşünüyorum. Ben daha öncesinde Güneydoğu turumda KN Master'ın 4000'ini kullanmıştım. 4 kişi bağlanabiliyordu. Bu videoları ya da bu oynatma listemi yukarıdan izleyebilirsiniz. Şimdi KN Master'ın 6000 serisini aldım. 6 kişi bağlanabiliyor. Genel özellikleri aynıdır diye tahmin ediyorum. Ufak tefek farklılıklar var. Teknik özelliklere zaten internet üzerinden bakabilirsiniz. Ben iki tane kaskım var. Daha öncesinde bunu kullanıyordum. Şehir içinde de bazen bunu kullanıyorum. Şu şekilde bağlamıştım. Yapışkanlı olan kısmıyla yapmıştım. Şöyle. Bu bayağı da zor çıkıyor, bilginiz olsun. Halihazırda da schuberth kaskımda, her zaman kullandığım kaskımda da KN4000'i kullanıyorum. Şimdi KN6000'e geçtim. KN6000'de tuşların daha iyi konumlanması ve motosiklet sürerken eldivenimizden değiştirebileceğimizi gördüğüm için Bunu tercih ettim. Neden Crown Micro tercih etmedin derseniz böyle bir tercih söz konusu değildi. Hali hazırda KN4000 kullandığım için farklılık olmasın diye KN6000'i kullandım. Onun dışında ben Crown Micro'nun müşteri servisini, işte satıldıktan sonra ürünün takibinin iyi yapıldığını düşünüyorum aslında. Bunun da birkaç örneğini gerçekten rastladım ve ürün değiştirmeye kadar sorunsuz bir şekilde tamamlanmıştı o olay. Şimdi ben bunu bir değiştireyim. Tek farklılık bu bildiğiniz jack. O yüzden bütün kaskın içindeki aparatları değiştirecek miyim? Yoksa sadece bu bağlantıları mı değiştireceğim? Ona bakacağız. Kutu açılımına geçebiliriz. Evet. Şurada bilgileri var. Bunları okursunuz. Zaten gösteriyorlar. Bilgiler şöyle, ben sizlere hızlıca okuyayım. Tüm kasklara uyumlu, 2 yıl garantili evrensel intercom, stereo müzik, son numarayı arama, bağlantısız ses kontrolü, 900 mAh geniştirilmiş batarya, kullanırken şarj edilebilir, navigasyon desteği, darbelere karşı dayanıklı, Türkçe seslendirme bu Crown'da da var. Bu çok güzel bir özellik. 6 kişiyle beraber bağlanıyor. Büyük fonksiyonlu tuş, muhtemelen orta göbekteki. Müzik çalar kontrolü, sağ sol yapma muhtemelen. Geliştirilmiş gürültü azaltıcı. Bu bizler için çok önemli motor kullanım için. Çünkü benim çekimlerimde de gördüğünüz gibi çok fazla 100-120 kilometrenin üstünde olduğunuzda rüzgarın fazlasıyla mikrofona bir etkisi var aslında. Bunu engelliyordur. Suya karşı dayanıklı, Siri desteği var. Bu da çok iyi iPhone kullananlar için. Google Asistan desteği var Android kullananlar için. 2000 metre. Yani bilmiyorum çünkü ben Güneydoğu'da gittiğimizde maalesef dağların arasındaki virajlarda çekmediği olmuştu KN 4000'imin. Kullanım süresi 33 saat. Gerçekten de KN 4000'de de çok iyiydi. Burada da böyle Crown'un da iyi olduğunu düşünüyorum. Müzik paylaşımı iki kask arasında müzik paylaşımı var. KN 4000'de yoktu. Bir de Bluetooth 5 desteği var. Evet, açalım ve bizleri nasıl bir görsel ile karşılaştıracak görelim. Kullanım kılavuzu, bir kart, bilgi edinmek adına. Şu arkadaşı sonra mı bakalım? Tabii ki gördüğünüz gibi Crown'la aynı. Çok böyle inceleme tarzında olmayacak. Ben sadece kendi işime geleni alacağım ve bitecek. Videoyu çok uzun tutmamak adına hızlı hareket etmeye çalışıyorum. Bu neymiş? Bu da başka bir kask kullanacağınız zaman, gerçi benim KN 4000 olduğu için ihtiyaç olmayacak ama başka kask kullanacaksanız bunu kullanabilirsiniz. Muhtemelen şarj kablosu, yapışkan bantlar, biraz önce size söylediğim bunlar çok kaliteli dediğim bantlar. Evet, ürünüm Crown Micro değil, ürünüm KN Master ama Crown diye geçiyor.
Ben söyleyeyim. Kimseden destek almadığımı, ben ne Crown'cuyum ne KN Master'cıyım, bilginiz olsun. Ama burada Crown yazıyor. Bunu da maalesef saklayamayacağım. Bunu kullanıyorum schuberth kaskımda. Muhtemelen bunu takacağım zaten. Hatta belki değiştirmeyebilirim eğer aparatı aynıysa. Şimdi sorunumuz şu. Kaskımı getireyim. Çok yakın olacağını biliyorum ama kusura bakmayın. Şimdi normalde intercom benimkinde jacklı dediğim gibi. Bu arkadaş şu uçtan. O yüzden sadece ve sadece içerideki şunları değiştirip, mesela ben bunu kullanmayacağım. Bunlar aynıdır diye düşünüyorum. Mikrofonumu değiştirmeyeceğim diyeceğim de bu da mikrofon da farklı arkadaşlar ya. Çeltiği var arkadaşlar. Şuna dikkat edin. Burada çeltiği var. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. Tam şurada da çeltiği var. Yani bunu şöyle koymanız lazım. Kaskınızda böyle duracak. Kaskınıza monte ettiğinizde buna dikkat edin. Yoksa şuradan gelen bir sistem yaparsanız, kaskta böyle duran bir sistem yaparsanız muhtemelen çalışmayabilir. Çünkü kutu açılımı bu. Şimdi bir kaska geçelim. Kaska bağlantısını göstereyim. İçeride de bütün sistem görünüyor. Şimdi mikrofonumu deneyeceğim. Çünkü ben mikrofonu değiştirmek istemiyorum. Şimdi buradaki giriş, yani şu sol elimdeki, bu da sağ elimdeki. İkisi de aynı kablo. Bunu buradan mikrofonu koymasınlar diye mikrofonunkini dişi yapmışlar. Bunu da dişi yapmışlar. Böyle sokmayalım diye. Yani sistemi komple değiştiriyorum. Mikrofonu da değiştirmek zorundayım. Mikrofonu da göstereyim size. Aradaki farkı görün. Mikrofon bu. Ve burada çok güzel bir sünger var. Pofuduk. Bunda hiçbir şey yok. Gördüğünüz gibi bunu dişi, bunu da erkek yapmışlar ki KN4000'in çıkan mikrofonuyla 6000'in kulaklıklarını kullanmayın diye. Bu hoşuma gitmedi. Bunu kaskıma koyacağım. Diğer kaskıma şöyle ayırayım. Schuberth'in kendi yerleri olduğu için işime yarayan bir durum oldu. Adamlar içine yer yapmış. Kablo yeri yapmış. Alman mühendisliği. Arkadaşlar bunda da şöyle kablonun, yani kulaklıktan gelen mikrofon kablosunun içerisinde üstünde ok var. Ama mikrofonda bir ok yok. İki tane delik var ve bir tarafında ufak bir çeltik, çukur diyebiliriz. Dişinin içerisinde de bir çeltik var. O çeltikleri birleştirecek şekilde şöyle soktuğunuzda kırmadan, tabii ki bükmeden yerleştirin. Yoksa çalışmaz.
Hallettim. Sonunda. Muhtemelen 20 dakika sürdü ama siz çok hızlı izlediniz. Haberiniz olsun. Şimdi telefonumuza bağlayalım. Hatta bir deneyeceğim. Merhaba canım. Yani güzel. Güzel diyebiliriz. Bunu yolda denemek lazım bir de. Bir oraya geçelim, sonra geri döneriz.
Evet, merhaba arkadaşlar. Şimdi KN Master 6000'in denemesini yapacağız. Neredeyiz? İstanbul'dayız. Çok hızlı bir geçiş oldu sizler için biliyorum ama İstanbul'daki fuar için geldim ve maalesef ki çekimimi yaptığım gün bunun analizini yapamadım. Ben de dedim ki orada yapayım, sıkıntı olmaz. Şimdiden biraz kullandım. Şu anda da bunu deniyorum açıkçası. Öncesinde dün kullandığımda KN4000'in KN6000'e göre sesinin daha fazla geldiğini düşündüm. Ama bugün gayet de normal geliyor. Onu fark ettim. Herhangi bir problem yok. Kullanımı daha rahat. Yani benim eldivenlerimle gerçekten kullanımı daha rahat. Zaten amacım buydu. Alma amacım buydu. Ve bunu da fark etmiş oldum. Bütün tuşlara rahatlıkla basabiliyorsunuz. Öyle söyleyeyim. Neyse, fazla da uzatmayayım. Ben yoluma bakacağım. Size iyi seyirler, devam ediyoruz. Şöyle, ben şimdi fuarda olduğumu söylemiştim. Bildiğiniz gibi bir anda sabahtan akşama dönüldü. Şaşırmayın. KN Master yetkilileriyle görüşme fırsatım oldu fuarda. Bunu videoma ekleyeyim istedim. Yeni mikrofonun üzerinde sünger olmadığını ifade ettim. Onlar da süngerin aslında deliklerde olduğunu ve zaten halihazırda yüklemiş oldukları yazılımsal olan rüzgar engelleyicisinden dolayı bu süngeri büyütmekten vazgeçtiklerini söylediler. Mantıklı bir şekilde. Bunu da eklemek istedim. Bilginiz olsun. Hadi videoya geri dönelim.
İzlediğiniz gibi arkadaşlar, kask performansı böyleydi. Zaten halihazırda bildiğim bir marka. Sizin tercihiniz hangisi olursa ona göre ilerlersiniz. Buraya kadar izleyen arkadaşlara çok teşekkür ediyorum. Hala abone olmayan arkadaşlar varsa lütfen aşağıdan abone ol butonuna basınız ve beğeniniz. Yorum atmak isteyen ve kendi görüşlerini söylemek isteyen arkadaşlar lütfen çekinmesinler ve aşağı yorumlarını iletsinler. Bilmediğim ya da yanlış yaptığım bir şey varsa lütfen ya da kendi kullanıcı yorumlarınız varsa aşağıya belirtirseniz güzel bir sohbet olur, bilgi alışverişi olur. Herkese sağlıkla, sıhhatle ve bol gezmeli sürüşler diliyorum. Kazasız belasız. Hoşça kalın.